Evet, beşinci sorudan devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde birbirine doğru gelen üç kilogram kütleli X ve bir kilogram kütleli Y cismin hızları dört metre bölü saniye ve iki metre bölü saniyedir. Cisimler merkezi ve esnek çarpıştıklarına göre çarpışma sonrası X ve Y cisminin hızları kaç metre bölü saniyedir demiş. Şimdi e, momentum korunumu ve hız korunumu e, yasalarından bularak yapacağız bunu. E, öncelikle momentum korunumu yapalım. M bir çarpı V bir artı e, M iki çarpı V iki eşittir. Nedir? E, M bir çarpı V bir üssü artı e, şöyle yapalım. M iki çarpı V iki üssü. E şimdi M bir nedir? E, üç kilogrammış. üç çarpı altı artı M ikisi e, birmiş. bir çarpı eksi iki eşittir M bir. E, yine üç çarpı V bir üssü artı e, M ikisi yine bir çarpı V iki üssü diyoruz. Buradan on sekiz, iki, on altı, on altı eşittir diyoruz. E, üç V bir, üç V bir üssü artı e, V iki üssü diyoruz. Şimdi de hız konumu yasası var. V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssüne. Şimdi V bir nedir? altı. altı artı V bir üssü eşittir eksi iki artı V iki üssüne. Ee, eksi iki buraya tarafa atarsak, atarsak sekiz eşittir. Ee, ne olur? Ee, pardon sekiz artı aynen sekiz artı V bir üssü eşittir V iki üssüne eşit olur. V iki üssü yerine bunu yazarsak çıkacak demektir. sekiz artı V bir üssünü yazdığımızı düşünelim. sekiz karşı attık. sekiz. sekiz eşittir dört V bir üssü. V bir üssü buradan iki çıkar. V bir üssünün iki olduklarını olmadıklarını ediyoruz. C, D, E gider. Ee, B nasıl gidiyor? Şimdi B, buradan da V bir üssünü iki bulduysak yerine koyarsak altı. V iki üssü de buradan on çıkaraktan karşımıza çıkar. Cevap ondur. Yani Adana'dır. Altıncı soruya bakalım. Ee, tam merkezi çarpıcı soru ve K'nın son hızını soruyor bize. Ee, bunlar kütleleri eşitse direkt bunlar birbirinin arasında hızlarını değişiyorlar. Yani bu buraya doğru V oluyor. Buraya doğru iki V oluyor. Yani K'nın son hızı neymiş? V yani birdir. Evet, fen lisesi şimdi soru var. Ee, yatay düzlemde durmakta olan bir kilogram kütleli K cismi, K cismine iki kilogram kütleli L cismi tam merkezi esnek olarak çarpılmaktadır. K cismi çarpımdan sonra dört metre bölü saniye bir ilk hızla hareket ettiğine göre L cisminin çarpışmadan önceki hızını soruyor bize. Yine momentum korunumuyla hız korunumu yapacağız. Neydi momentum korunumu yasası? M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M bir çarpı V bir üssü artı e, M bir çarpı V bir üssü artı M iki çarpı V iki üssüdür. Şimdi M bir nedir? E, birmiş. bir çarpı V bir sıfır. O zaman bunu hiç yazmaya gerek yok. Yani bu direkt gidiyor. sıfır artı sıfır. E, M iki nedir? iki. iki çarpı e, söylemiyor. V iki soruyor. Yani V L aslında V iki. M bir e, bir artı dörtmüş şeyi sonrası M iki e, iki çarpı V iki üssü diyoruz. Şimdi e, Bir dakika, tamam. E, aynen iki V iki. Evet, şimdi buradan e, beş olacak, dört olacak. E, bir, bir dakika, bura ne? bir artı demiş, pardon, çarpı diyecektik. bir çarpı dört, dört. Şimdi e, iki V iki eşittir dört artı iki V iki üstüne diyoruz. E, bu böyle kalsın. Bir de başka bir tane yazacağız. Başka bir tane e, denklem kuracağız. Şimdi bir de hız konumu var. V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssüne diyoruz. Buradan V bir nedir? E, V bir neymiş? sıfır. sıfır artı dörtten dört eşittir. E, V iki bilmiyoruz. V iki artı V iki üssü diyoruz. İkisini de bilmiyoruz. Buraya da aynısını yazarsak şimdi e, karşı atarsak bunu iki V iki eksi V iki iki V iki üssü eşittir dörtmüş. Şimdi bunları alt alta yazalım. iki V iki eksi V iki V iki üssü eşittir dört. dört eşittir bir de neydi? V iki, e, V iki artı V iki üssüydü. Bunu iki ile çarparsak bunlar gider. dört V iki eşittir on iki. V iki buradan üç metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar diyoruz. sekizinci soruya bakalım şimdi.